Arkadaşlar merhaba. Tarih Öğretmenliği bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü tüm yönleriyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Tarih Öğretmenliği bölümü bir lisans bölümü, yani eğitim süresi 4 yıl olan bir bölüm. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü sözel, baraj puanı ise 180. Sözel puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Ne kadarını çözebilirsiniz o kadar iyi sizin için. AYT'de çözmeniz gereken iki test var sözel puan için. Birinci testimiz Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 testi. İkinci testimiz ise Sosyal Bilimler 2 testi. AYT'de bulunan diğer testleri de çözebilirsiniz. Ancak bu testler sizin sözel puanınızı etkilemez. Sadece çözdüğünüz testlere göre sayısal ve eşit ağırlık puan türlerini oluşturmuş olursunuz. Böylece isterseniz o alanlardan da tercih yapabilirsiniz. Tarih öğretmenleri genel olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı liselerde çalışır. Ancak farklı alanlarda da görev alabiliyor. Onlara bakalım arkadaşlar. Bölümü bitirenler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı liselerde, özel liselerde, dershanelerde, etüt ve kurs merkezlerinde veya yüksek lisans gördüklerinde üniversitelerde akademisyen olarak çalışabiliyorlar. Ne iş yapıyorlar? Genel olarak liselerde tarih dersini okutur diyebiliriz. Arkadaşlar, KPSS durumlarına bakalım. 2020 son öğretmenlik atamasında tarih öğretmenliği alanına toplamda 201 kontenjan verildi. Ve mezunlar 81 ve üzeri puanlarla kamu kurumlarına, yani kamu okullarına atanabildi. Maaş konusuna gelelim. Öğretmen olarak atandığınızda günümüz için söylüyorum arkadaşlar. Alacağınız maaş 4700 lira olacak veya 100 lira altı, 100 lira üstü olabilir tabii ki. Ancak girdiğiniz ek ders sayısına göre bu 1000 lira kadar artabiliyor arkadaşlar. Hiç ek dersiniz yoksa sadece taban maaşı alırsınız. O da 4700 lira tekabül ediyor. Girdiğiniz ders sayısına göre dediğim gibi 1000 lira da üzerine eklenebilir. O zaman işte 5700-6000 lira civarında full ek ders alırsanız maaş alırsınız. Ancak özel okullarda maaşlar o kadar yüksek olmuyor arkadaşlar. 3-4 bin liraya çalıştırılma olasılığınız var diyelim. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir güncelleme olursa gerekli bilgilendirme açıklama bölümünde verilecektir. Lütfen açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Şayet şüphelendiğiniz bir durum, bir bilgi varsa. Sizler için ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık web sitemizde. Dilerseniz Google'a Tarih Öğretmenliği bölümü elizam.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça